Elis, Legolarınla mı oynuyorsun? Tamam hadi sen oyna, ben geliyorum. Olamaz. Evimize panter girmiş. Elis koş.
Ay o da ne?
Anneciğim evimize panter girmiş.
Aslan mı?
Evet, onu nasıl kovalayacağız evimizden?
Kaplan mı geldi?
Evet. Nasıl kovalayacağız?
Aslan ne?
Tamam anneciğim hadi çabuk. Ne geldiyse aklına getir hadi.
Ne? Bunu ışık tutalım.
Tamam hadi tut bakalım Elis.
Yakalıyor.
Evet evet. Aa, Elis ışıkla oynuyor. Evet tut Elis ışığı. Yaşasın. Başardın. Hadi ışık tutarak onu dışarı çıkaralım mı? Evin dışına.
Evet.
Evet hadi ışığı tut Elis. Tamam hadi aç bakalım.
Buraya mı?
Evet evet aç. Kapıdan dışarı çıksın bakalım. Hadi bakalım dışarı. Hadi Elis ışık tut bakalım gitsin aşağıya. Evet evet gidiyor, yaşasın.
Şöyle
Elis çok güzel oynadı ışıkla. Hadi kapla, hadi pantercik dışarı. Hadi Elis gönder onu dışarı.
gönderiyorum. Bastım.
Yaşasın, panteri dışarı gönderdik Elis. Başardın.
Başardım.
Yaşasın.
Başardım. Başardım.
Işık tutarak dışarı gönderdin panteri.
Ben panteri çağırdım. Panter. Gel dedim. O da geldi.
Evet ama biz ondan korktuğumuz için onu dışarı gönderdik evin dışına.
Özür dilerim anneciğim.
Tamam anneciğim, bir daha çağırmayalım olur mu?
Neden? Aslan.